Yani sonunda her şey tatlıya bağlandı.
Oh.
Bebek doğdu, babanın hafızası yerine geldi. Ya bir görsen Malik nasıl mutlular, nasıl tatlılar.
Hmm.
Ya, ya.
Oo maşallah maşallah ne güzel ya.
Vallahi. Aa, hem biliyor musun? Bebeğin adını Nisan koydular.
Hadi canım.
Vallahi.
Ya Asuman şu hastanede ne zaman doğan bir çocuğa Malik ismini verecekler?
Ya aşk olsun Malik.
Merakla bekliyorum.
Yani bir yıl olmuş iki bin on beş. Bu saatte Malik ismi konur mu? Eski isim.
Şey, affedersiniz, affedersiniz. Şuradaki bayan Malik Bey'in eski eşi mi?
Asuman hemşire mi? Yok canım.
Demek öyle Malik Efendi. Ben size yapacağımı biliyorum.